Ben de şu an şey, müsait değildir.
Üşendi. Ha.
Sabah ondan beri şeyi kurmaya uğraşıyorum. Nasıl ama? Crysis serisiyle Call of Duty serisi.
Değil.
Aynısı Eminönü'nde iki lira.
Askere gitmeden önce biraz daha takılayım mı dedin? Ne yapıyorsun? Niye duruyorsun şimdi amına? Niye bıraktın
Direkt her gün bir oyun bitireceğim oğlum. Her gün bir oyun bitireceğim.
Çalışmamak böyle bir şey abi.
İyice, iyice asosyal olacaksın yani. Harbi çocuk çalışmıyor zaten evde amına koyayım yapar.
Son haftam diye çıktım oğlum amına koyayım. Yoksa adamlar çıkartmıyor bile. Ben zorlu zorla yalvara yaparım.
Ben sabah onda
Bıçak çekeydin.
O kadar soruyor.
dükkan açıyorum, akşam yedide dükkan kapatıyorum amına koyayım.
Keşke ben de öyle olsam ya.
Hiç seninki öyle işte amına koyayım. Benimkileri görmüyor musun? Gecemiz yok, gündüzümüz yok.
Keşke ben de öyle olsam. Ben
Birader yani gecenin köründe müşteri ev bakmaya gelmeyecektir herhalde. Gerçi bir kere on iki buçukta gittiğim oldu da onun dışında yok.
İbo Elohai ona göre oynayın aga.
Yani üf, haydi diye Elo'ya bak Zümrüt'e ya niye adamına koyacağım şimdi.
Elmas lan.
Yok fark etti güzel.
O zaman ben bir
Ben de
Haşmet.
Ezreal Jungle yapayım.
flash istiyorum.
<laughs>
Evet tam diyecektim ki Malphite banla sana banladı güzel.
Aga ben <laughs> Ezreal Jungle atıyorum o zaman gene. Bitkinlik pişmiş var.
Güzel.
First pick'i salsanıza bana ya biriniz.
Sen Permagalio mu çekeceksin?
Ne?
Güzel.
Bir yöne gelsin de karşına paramparça etsin sen azıcık eğleneyim burada ya.
Kanka inan bana paramparça edemez.
Kanka bu
Kanka bence yapar.
Evet.
bu A P kasıyor, bu tank kasmıyor, bu rahatsız.
Top lane Bard güzel. İyisin Haşmet. İyisin Haşmet.
Oo sardı.
Hadi o toplayın barda bir çeksene.
Ya support Pantheon ne ya? Formumdayım bugün. Güzel.
Madem formundasın bir ebedili Yuumi top lane gelmez mi ya?
Gelmesin ha.
Oğlum deme ona yapar bak vallahi yapar. Şuna bir şey söylemeyin ya. Hayır ya. Kanka bu yapıyor bak buna sakın akıl vermeyin.
Orman Ezreal şımarmayın ya.
<laughs>
Şımarmayın oğlum, durun bir. Orman Ezreal yaparım bak Pantheon göre göre.
Oğlum Pantheon support zaten amına koyayım. Seninle bir bağlantısı yok o çocuğun.
Fark etmiyor. Fark etmiyor, late'de gene vuracak kafama bomba.
Reis canlı yerine bir Lulu patlatma şansın var mı ya?
Bir el normal oynayalım sonra Yuumi top. Tamam diğer ele var zaten beş sıkıntı yok.
Evet.
<coughs> Diana mıdır peki buraya?
Tabii ki oğlum.
Diana olabilir ya. Benim ultiyle falan bir şekilde keseriz.
Master olmak istiyorum, beni trollemeyin. Tamam tamam.
Vayne'e ulti atarsın, Vayne ile dışarı atar mal gibi kalırsın işte mis gibi.
Aa bu renk de güzelmiş, bunu da açayım.
Ben hangi rengiyle girsem ya?
Ya o işin şakası zaten, bunların trolü bile böyle kalın gelir.
Mundo mu?
Mundo istediği yere
Zoe.
Ulan var ya tam Vayne'le içlerinde gezmelik mi açmış da işte lavuk aldı Vayne'i.
gider. Kanka dümdüz Kaysa ya.
Ben de öyle düşünüyorum da.
Bak önünde ben tanklarım.
Mundo, Mundo'yu kim eritecek amına koyayım? Hadi ben kayısı alayım da.
He. Ben savaşırım aga üç gün. Ben Mundo'yla fightlarım aga üç gün, sıkıntı yok.
Haydi ya.
Bende gerçek hasarla bir şeyler denenir bu arada ya.
Yet
Göstermesi falan var. Ben de büyü nüfuzu çakarım.
peki peki ben yetim ben yetim build kasıyorum o zaman gene.
Denersiniz kanka. Allah kolaylık versin. Ben şuradan üçlü Tony'mi gireyim abi.
İbo peki yetim Diana mı?
Ya yetim Diana ne kanka? O nasıl bir şey amına koyayım ya.
<laughs> Var ya beş kişiyi tankladı.
Lan arındır alamadım ananı.
Alma zaten, basmayı unutuyorsun.
Hoş.
Nihat.
Heh,
Sen benim ne zaman arındır basmayı unuttuğumu gördün?
Plan başarılı. Aradı az önce.
güzel. Şey de baba arama beni bu konulardan dolayı Allah'ın kuralına. <laughs> Ya bu isimler ne kanka?
Oğlum aramıza para toplayıp şu panta bir skin alak amına koyayım. Üzüldüm çocuğa.
Kanka bence isim kartı alalım şunlara. İsimlere baksana.
Kanka bende isimler gizli ya.
Feci osurdum elli yedi var karşımda.
Güzel.
Osurdum kaçın varsa <laughs> şeyin karşısında İdris'in.
Ananı sikeyim. Ben rün giremedim.
Ya kanka bu çocuk niye her şeyi sihirli giriyor yeter.
Siktir et. Hallederiz.
Neyse neyse siktir et gel bir döner yiyelim.
Bu ne? Buraya yenilmez miyim?
Oo. Giriliyor ya arada.
<laughs> Ayrı mı?
Ayrı nasıl çağıracağım çözemedim.
Eyvah.
Güzel. Böyle nasıl çağrılıyor?
Kardeşim üç kulü bir elham okuyup Selena Selena diye bağırıyorsun.
Neden Selena ayrı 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 olmaz mı?
Yok kanka, Selena diye çağırman lazım yoksa gelmiyor.
Sevda ateşin ayrı değil. Bu drop geçecek mi kanka?